Merhaba arkadaşlar, ben Burak. Bugün sizlerle birlikte Minecraft'ta asansör nasıl yapıldığını göstereceğim. Öncelikle elinize birkaç tane blok alıyorsunuz. Ve bir buton. E, fark etmez buton oldu. Şimdi <clears throat> ev gibi dekorlayabilirsiniz. Kapı olsun bir tane. Şimdi böyle yapıyorsunuz. Böyle bir yer işte diyelim. Ben süsleme olarak böyle yapacağım. Şimdi bunu dört kare yapacağız. Evet. Esasında böyle hani süs falan yapmanıza gerek yok zaten. Ben öylesine yaptım. Şimdi bu sene. Tek kapı olsa daha anlamlı. Şimdi arkadaşlar buraya bir düğme koyuyoruz. Ve komla, komut bloğuna ihtiyacımız var. Komut bloğu bu yerde, yani bu adventure'da yoktur. Ondan hemen kendimize G, kendi adımız yüz otuz yedi yazarsanız elinize kom, komut bloğu gelir. Şimdi bunu eşitleştirmeliyiz. Tamam, buraya. <clears throat> Şimdi arkadaşlar, şimdi ben hemen stone'dan yapacağım. Kolay olsun diye. Kapayalım. Evet. Tabii ben öylesine stone'dan yaptım. Siz böyle hani şekil verirseniz falan, şekil verirseniz daha anlamlı olur. Ama ben şimdi hani video uzamasın falan diye burayı böyle rengarenk falan yapmıyorum. Aşağısını yaptım. Şimdi arkadaşlar böyle bir şey oldu değil mi? Şimdi şuraya dördüncü kareyi de ekleyelim. Bunların üstünü kapatacağız. Ve böyle bir sürü katlı da yapabilirsiniz. Bu ne işe yarar derseniz şimdi göstereceğim. Öncelikle buraya e, asansör olsun diye bir demir kapı koyalım. Hani asansörlerde kapı oluyor ya. Tamam.
Böyle öne girecekler. Sonra buradan komut bloğuna bastığımda şimdi ilk baştan ya ikide bir bir de buranın nereye ışınlayacağını kondur, kornea, koordinat, koordinatlarını al. Şimdi hemen yazıyoruz. T P üç yüz beş sekiz üç yüz yirmi sekiz. Şimdi bu nereye ışınlar derseniz şu X, Y ve Z'ye bakıyorsunuz. Gördüğünüz gibi beni buraya ışınladı. Sonra C T R L C yapıyorsunuz. Tamam, onu C T R L C yaptım. Şimdi buraya onu yapıştırıyorsunuz. Şimdi buna tıkladığımızda geri, buna tıkladığımızda şimdi olmadığını gördünüz. Niye bilerseniz şuraya şey yapmayın. Et P yapıyoruz. Eğer A yaparsanız bütün oyuncuları, D yaparsanız da rastgele oyuncuları. Niye ışınlamıyor? Niye ışınlamıyor? Yanlış mı? Taş. Evet. Yok, bir blok burada, bir blok burada. Lever'a basalım. Yanlış bir şey yaptım değil mi? A C T L C T L V yaptık, olmadı. Sus. Şimdi ya ha tam oldu da şimdi neden olmadı? Heh. Tamam. Böyle ışınlar. Sonra aşağı inmek istiyorsanız da <clears throat> önce buraya şey yaparsınız. Buranın arkasına komut bloğu koyarsınız. Mesela diyelim anlaşılsın diye buraya tabelayla ay, aşağı iner. Önce çalışmadığını gördük. Aşağısının koordinatlarını alalım.
Şimdi aşağısının koordinatları T P üç yüz beş dört üç yüz yirmi sekiz. Tamam. A C T L C. Da şöyle yapalım. C T L C. Yukarıdan ee, şimdi yukarıdaki command bloğa geliyoruz. C T L yapıştırıyoruz. Tamam, asansörümüz bu kadar. Hmm, giremesin. Hı. Buna tıkladığınızda aşağı indi gördüğünüz gibi. Buna tıkladığınızda böyle çıkarsınız. Yani böyle süs yaparsınız. Asansör süsü falan. Evet arkadaşlar, bugünlük bu kadar. Diğer bölümlerde görüşmek üzere.